Erkek hastalardan gelen en yoğun talep gösterilen estetik ameliyat ya da estetik işlemler hangileridir?
Erkekler de artık kendilerine daha çok bakıyorlar. En çok ameliyat sebebimiz jinekomasti, yani erkeklerde kadın tipi meme büyümesi. Bazen hormonal sebeplerden, bazen ise e, aşırı kilodan kaynaklı erkeklerde meme büyümesi ciddi bir sorun. Bunun çözümü e, cerrahi olarak tabii ki mümkün. Öncelikle hastanın jinekomastiye sebep olan bir başka probleminin olmadığından emin olduktan sonra ameliyatı planlanabilir. Ameliyatta ne yapıyoruz? En çok kullanılan yöntem liposuction yöntemi. Liposuction'la birlikte meme arkasındaki fazla yağ dokuları alınmakta. Bazen küçük bir kesiden girilerek liposuction sonrası içeride kalan sert meme dokusu da aynı işlem esnasında çıkartılmakta. Yaklaşık beş gün sonra ise hasta normal sosyal yaşamına dönebilmekte. Karın bölgesi yağlanması olan hastalarda karın bölgesi liposuction işlemleri giderek artmakta. Spor yapan fit hastalarda spor yapmalarına rağmen göbek bölgesindeki yağları uzaklaştıramıyorlarsa liposuction'la bu yağlar alınarak alttaki gelişmiş kas dokusunun ortaya çıkartılması sağlanabilmekte. Bunun için kullanılan gelişmiş teknolojiye sahip cihazlarımız mevcut. Bunlar hastalarımızı, erkek hastalarımızı mutlu eden cerrahi işlemlerdir.